Dedeağaç ve Kavala gezimizden herkese merhaba. Öncelikle Dedeağaç bölümüne gidiyoruz. Yani Alexandropoli. Tabii Osmanlı toprakları olduğu için uzun yıllar Türkçe isimleri de haliyle çokça kullanılıyor. Yurt dışı çıkış harcı almayı unutmuyorsunuz tabii ki yeni fiyatlarıyla beraber. Kendi aracınızla gidiyorsunuz. Kendi aracınızla gittiğiniz zaman yeşil sigorta yaptırıyorsunuz. Aylık 59 euro gibi bir fiyatı var. Şirket aracıyla geçecekseniz eğer mutlaka bir onay yazısı almanız gerekiyor. 59 euroluk sigortayı ona da yaptırmanız gerekiyor. Dedeağaç Türkiye'ye en yakın bölgesi. Şehirde sizi ilk karşılayacak olan Agios Nikolaos Kilisesi. Burası 1892 yılında yapılmış. Yani Dedeağaç'a geldiğiniz zaman sadece bir yeme turizmi veya deniz turizmi değil, aynı zamanda böyle tarihi yapıları da görebilirsiniz. Dedeağaç dediğim gibi Edirne'ye yarım saat uzaklıkta en yakın bölge. Kilise 1892'de Konstantinopolis'ten getirilen işçiler tarafından yaptırılmış. Şehir için hayli önemli bir yapı. Bütün tarihine tanıklık etmiş bir yapı şehrin. Dedeağaç ismi aslında Alexandropoli, yani Büyük İskender'in ismini almış, King Alexander. Bu anlamda da Makedon kralına bir anı şehri gibi düşünebilirsiniz. Şehirde bu güzel kiliseyi görebileceksiniz. Farklı bir kilise daha var. Biraz sonra onu da göreceksiniz. İçerisindeki Meryem Ana işlemeleri, çeşitli cam vitrayları haliyle bayağı güzel. Burayı geldiğiniz zaman mutlaka gezin derim. Zaten Dedeağaç küçük bir yer. Kalacak yer için de bir 80 euro gibi bir rakam ödedik bu arada. Hemen deniz kenarında bir otel tuttuk. Çok lüks oteller de var. Oraları da kendi sahilleri olan oteller var. Oraları da değerlendirebilirsiniz ama fiyatları hayli yüksekti. Nikolaos Kilisesi'ni şu an görüyorsunuz videoda. Böyle bayağı işlemeli, renkli, şehrin azizlerine ithaf edilmiş bir kilise. Burayı gezebilirsiniz. Dedeağaç uzun zaman Osmanlı toprağı olmuş. Biz Dedeağaç diyoruz. Böyle olduğu için de şehirde Türkçe konuşuluyor. Türkçe anlaşılıyor. Zaten Yunanistan tarafına, özellikle Selanik'e kadar olan bölgeye gittiğiniz zaman Bütün menüler neredeyse hem Yunanca hem de Türkçe olarak karşınıza çıkıyor. O yüzden bir sıkıntı yaşayacağınız bir bölge değil. Dil bilmeseniz bile, yani Yunanca'yı kastediyorum, rahatlıkla iletişim kurabileceğiniz bir yer. Çok da özellikle tatil zamanında gidiyorsanız çokça da zaten Türk turiste de rastlayacaksınız. Bölge hayli kalabalık. Yeme içme kültürü çok gelişmiş, çok güzel. Şehir çok sakin bir şehir. Tam bir böyle sayfiye şehri gibi bir şehir. Burayı seveceğinizi düşünüyorum. Bu tarihi yapısının içerisinde de 1890'lara geri dönüyorsunuz. Buradaki işlemeleri görüyorsunuz. Çok güzel işlemeler, rengarenk, hayli etkileyici bir yapı. Şimdi de karşınızdaki Aziz Kiryaki Kilisesi. Anatolikis Tirakis Caddesi üzerinde yer alan bu kilise özellikle 7 Temmuz'da Aziz Kiryaki'yi anma törenleri düzenler. Bu tarihe denk getirirseniz cıvıl cıvıl da bir kutlama törenini de görebilirsiniz. Önemli bir Ortodoks kilisesidir ama yenidir bu. 1969 yılında hizmete açılmıştır. Şu anda Dedeağaç'ın en önemli simgesini görüyorsunuz. Deniz Feneri. Deniz Feneri 1880 yılında Osmanlı İmparatorluğu döneminde yapılmıştır. İşte gemicilerin buraya rahatlıkla gelmesini sağlamak için yapılmış bir fener. Fener'in bulunduğu cadde akşamları trafiğe kapatılıyor ve insanlar burada hayli eğlenceli zaman geçiriyor. Bölgede zaten çokça da yeme, içme, restoran mevcut. Burayı sıklıkla kullanacaksınız. Deniz Feneri'nin olduğu cadde ana cadde, sahilin kenarı, uzunca bir cadde. Burası en sonu. En sonundan diğer tarafına doğru yaklaşık bir yarım saatlik bir yürüme yolu. Özellikle akşamları dediğim gibi çok keyifli. Dedeağaç'ın en güzel taraflarından bir tanesi de hem kafe hem restoranları. Kafeleri de çok şık, çok güzel. Sabah da ayrı güzel, akşam da ayrı güzel. Burası da çok keyifli zaman geçirilebiliyor. Bir akşam gibi düşünebilirsiniz Dedeağaç'ı. Biz aslında bu geziyi şöyle yaptık. Dedeağaç'ta bir akşam, Kavala'da iki akşam ve Selanik'te iki akşam olarak yaptık. Ben size şimdi bu videoda Dedeağaç ve Kavala'yı anlatacağım. Burası da hemen çok yakın, merkeze çok yakın bir deniz kenarı.
Burada gelip şezlonglarda kalabiliyorsunuz, yatabiliyorsunuz, kullanabiliyorsunuz şezlongları. 3 euro gibi bir giriş fiyatı vardı ama vermek zorunda değilsiniz. Yani siz kendi şemsiyenizi ve şeyinizi getirirseniz Yunanistan'da hiçbir yerde denize girmek için ödeme yapmanız gerekmez. Bu gördüğünüz yerde Dedeağaç'ın güzel pastanelerinden bir tanesi. Fotoğraf sevenler için de güzel böyle enstantaneler yakalayabileceğiniz yerler. Tatlılarıyla da hayli meşhur bir yer Yunanistan. Bu gördüğünüz masanın fiyatını da söyleyeyim, 50 euro gibi bir şey. Şimdi de Kavala'ya doğru yola çıkıyoruz. Dedeağaç'ta bir gün geçirdik ve oradan Kavala'ya yola çıktık. Kavala yolculuğu için otobanı kullanabilirsiniz. Otobanda gişeler var. Ta Selanik'e kadar, ki biz Selanik'e kadar gittik. Bir 7-8 kere falan durup gişelerde ödeme yapıyorsunuz. İşte bu ödemeler 0,80 euro ile 1,5 euro, 2 euro arasında değişiyor. Bunları nakit ödeyebileceğiniz gibi kredi kartıyla da ödeyebiliyorsunuz. Aklınızda bulunsun. Çok keyifli bir yol burası. Otoban olmasına rağmen, ama asıl güzel tarafı otobanda sizi kimsenin rahatsız etmemesi, arkanızdan selektör yapmaması, korna çalmaması, bir aracı geçerken kimsenin gelip de dibinize şakada şakada selektör vurmaması. Buna biz şaşırmıştık, siz de şaşırabilirsiniz. O yüzden anlatıyorum bunu. Aynı zamanda trafik kurallarına lütfen uyun. Buralarda trafik kuralları çok katı ve çok kontrol ediyorlar. Haliyle yüksek cezaları var. Plaka sökmeye kadar gidiyor iş. Yanlış yere park ettiniz, hatalı bir yerde döndünüz. Bayağı zahmetli işler haline geliyor. O yüzden de trafik kurallarına uyun. Türkiye gibi düşünmeyin. Hız sınırlarına uyun. Dönülmez yerlerden dönmeyin. Işıklarda geçmeyin falan filan. Yani ne gerektiriyorsa onu yapın. Güzel bir yolculukla, yaklaşık bir yarım saat 45 dakikalık bir yolculukla Kavala'ya doğru gidiyoruz. Kavala'da biz sahil tarafı olan şehrin merkezinde kalmadık. Üst taraf olan Drama bölgesinde kaldık ve çok da memnun kaldık. Kaldığımız yer Ivy House. Çok güzeldi, çok keyifliydi. Hemen şu karşıda gördüğünüz bir kilise var.
Tarihi bir kilise, onu da görüyordu evimiz. Evimizin içerisi çok temizdi. Ivy House'u Booking'den tuttum ve sahipleri de çok naziklerdi. Çok güzel bir katalog hazırlamışlardı. Orada her şeyi görebiliyordunuz. Şehirde ne yenir, ne içilir, nerelere gidilir görebiliyordunuz. Şu anda da kendi drone'umuzdan çektiğimiz Drama'nın drone görüntüleri var. Sizi bu görüntülerle baş başa bırakıyorum bir süre. Aslında köylük bir yer gibi düşünebilirsiniz ama ne kadar düzenli olduğunu görüyorsunuz. Bir o kadar da temiz her taraf. Ivy House da özellikle çok temiz ve güzeldi. Etraf bu şekilde böyle tertipli, düzenli bir şekilde yapılmış. Yollar falan böyle her yer asfalt yol değil ama bir sıkıntı çıkartılacak, araç için bir sıkıntı olacak durum da yok. Rahat bir şekilde geldik. Fakat bir 10 dakika falan arabayla Kavala'ya gitmek bir 10 dakika sürüyor. Merkezine gitmek, yani sahil kenarına gitmek aklınızda bulsun. Ama akşam rahat yatmak istiyorum, sessiz sakin bir yerde uyumak istiyorum diyorsanız da Drama'daki bu yeri, Drama tarafını değerlendirebilirsiniz.
Kavala 7. yüzyıla, milattan önce 7. yüzyıla kadar tarihleniyor tarihi ve Osmanlı döneminde de önemli şehirlerden biri. Evet, Kavalalı Mehmet Ali Paşa da doğduğu yer burası. Kavala kurabiyeleriyle de ünlü bu gördüğünüz yer, o ünlü dükkanlarından bir tanesi. Sahil bölümünde liman var. Limanın orada dolaşabilirsiniz. Çok güzel. Arka sokakları da çok güzel buranın. Burada yeme içme anlamında da güzel bir yer. Özellikle burası da gene akşamları trafiğe kapatılan bir sahil yolu var. O sahil yolunun olduğu bölgede gönül rahatlığıyla bir şeyler yiyip içebilirsiniz. Hakikaten güzel, lezzetli şeyler yiyorsunuz. İşte yaklaşık 40-50 euro gibi de 3 kişi mesela biz doyuyorduk. Ama burada asıl önemli olan şey yediğiniz şeylerin lezzeti fiyatından çok. Çok başarılı, çok keyifli. Kavala sadece denize de girdik bu arada, onu da belirteyim. Kavala sadece bir deniz turizmi değil, aynı zamanda kültür turizmi de yapabilirsiniz. Kaleyi görüyorsunuz şu anda yukarıda. O kalenin olduğu bölge. Bu bölge, şimdi limandayız şu anda. Limanda yürüyüş yapıyoruz, geziyoruz. Akşam saatleri de çok keyifli oluyor gördüğünüz gibi. Limanı gezdikten sonra biz 2 gece kaldık burada. Birinci gün tamamen limanı dolaştık, arka sokaklarını dolaştık, oraları gezdik. Oralarda çok keyifli zaman geçirdikten sonra kale tarafına doğru çıkabilirsiniz. İşte Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın heykelinin olduğu bölgeye doğru çıkabilirsiniz. Orası eski Kavala diye de geçiyor. Panagia diye. Hemen burada şu yolu söyleyeyim size. Kapatılan yol işte burası. Akşam burada restoranlar açılıyor. Trafiğe kapalı bir alan oluyor ve araba girmediği için de çok rahat oluyor. Bizim oturduğumuz yerlerden bir tanesi de bu. Çok lezzetli yemekler yedik burada. Bunu belirtmek isterim size. Cidden özellikle deniz ürünleri hakikaten çok çok başarılı. Yunanistan'ın neredeyse her yerinde bu şey çok güzel. Türkiye'de bunu bu şekilde yapabilen yerler maalesef yok. Liman bölümünü tekrar görüyorsunuz. Çocuklar eğleniyor, görüyorsunuz. Trafiğe kapatıldığı için de fotoğraf çektirmek isteyenler için de muhteşem bir manzara sunuyor burası. Şu anda da o çektirdiğimiz fotoğraflardan bir bölüm görüyorsunuz. Evet, eski Kavala dediğim yer, yani Panagia diye geçiyor. Böyle dar sokakları, Osmanlı ve Yunan mimarisinin birleşimi olan yerleriyle hakikaten çok keyifli bir bölge. Zaman geçirmek için çok güzel bir bölge. Zaten gezerken fark edeceksiniz, her sokak bizdeki şeye benziyor. İstanbul'a veya Amasra'ya benziyor. Gitmiş olanlar bilirler. Oralardan mesela deniz gözükür her yerden. Burada da durum aynı öyle.
Şu anda da kaleye çıktık. Buraya mutlaka gelmenizi öneririm. Yürüyerek böyle çıkmanızı öneririm. İşte bahsettiğim o dar merdivenli sokaklar. Buralarda böyle 2-3 saatinizi çok rahatlıkla değerlendirebilirsiniz. Çok keyif alacağınızı düşünüyorum. Biz çok keyif aldık. Şu anda da Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın heykelinin bulunduğu bölgeye geldik. Burası aynı zamanda işte kale, Kavala Kalesi olarak da geçiyor. Şehrin merkezinden bir saat yürüme yolu tutmuyor gibi bir şey yani. Tam bir saat sürmüyor. Bu da Kavalalı Mehmet Ali Paşa. Bizim tarihimiz açısından önemli bir figür. Son Osmanlı'nın son Mısır valisi kendisi ama iyi anabileceğimiz biri değil maalesef Osmanlı tarihinde. Burası da akustik duvar. Duvarın bir tarafında duruyorsunuz, diğer tarafına ses gidiyor. Öyle bir özelliği var. Onu deneyimleyebilirsiniz. Arabayla gelirseniz buralara arabanızı park edebilirsiniz. Park ücreti ödemiyorsunuz. Biz ödemedik. Buralarda bir park ücreti yok. Boş bulduğunuz bir yere aracınızı bırakabilirsiniz. Burası şehrin tepe noktası. Şehri buradan izlemek çok güzel, çok keyifli. Buradan izleyebilirsiniz şehri. Eski Bizans kalıntılarının üzerine Osmanlı döneminde yapılmış bir kaleden bahsediyorum size. Şu anda da o panoramik manzaraya doğru geliyorum. Şehrin işte liman bölümünün ama şu an baktığımız yerde sol tarafını görüyorsunuz. Aşağıdan da buraya doğru bir yürüme yolu var. Çok fazla bir şey yok ama yolun başında güzel kafeler falan var. Onları değerlendirebilirsiniz. Dediğim gibi işte o Panagia bölümünün hem Osmanlı hem Yunan mimarisinin etkilerini göreceğiniz dar sokakları da şu anda görüyorsunuz. Kale tarafı bayağı güzel, bayağı eğlenceli. Hemen yanda küçük bir kilise var. Bu kilise de açık oluyor genelde. Orayı da görebilirsiniz. Bu da bir cami. Bunu da görebilirsiniz, gezebilirsiniz. Dediğim gibi tekrar fotoğraf çektirmek isteyenler için güzel manzaralar her yerde mevcut. Renkler, yeşillik alanlar, işte dizayn edilmesi falan çok güzel. Şu anda da kemere doğru geliyoruz. Kamares Aqueduct diye geçer burası. Su kemeri bu. 16. yüzyıl Osmanlı eseri bu gördüğünüz, ileride gördüğünüz kemer. Şehrin bu bölümüne geldiğiniz zaman zaten burayı da altından da geçeceksiniz. Böyle bir Aksaray <laughs> duygusu size yaşatabilir. Ama su bir şehir için hayat demek. Haliyle işte şehre suyu eskiden bu kemerlerle taşıyorlardı. Osmanlı döneminde de çokça kullanılmış bir yöntem bu. 16. yüzyılda Osmanlı tarafından yaptırılmış şehre su taşıyan kemerler. Gene kemerlerin önünde güzel fotoğraflar çekilebilirsiniz. Bu olanak da size burada sunulmuş oluyor. Ben burayı özellikle dediğim gibi az önce de söyledim, Amasra'ya çok benzettim. Çok benziyor Amasra'ya. Amasra da muhteşem bir yer. Kavala'yı da bu anlamda çok beğendik. Sizin de beğeneceğinizi düşünüyorum. Şimdi şehrin çeşitli görüntüleriyle sizi baş başa bırakıyorum. Evet, Kavala'nın eski ismi dediğim gibi Neapolis'ti. Neapolis yeni hayat anlamına geliyor. Yeni hayat, bu şehri kurucuları şehri o kadar stratejik bulmuşlar ki burada yeni hayat burada başlıyor gibi bir anlam yüklemişler şehre. Aynı zamanda önemli bir şey olarak da Aziz Pavlus Avrupa kıtasına ilk adımını buradan atıyor, Kavala'dan atıyor. O anlamda da Hristiyanlık anlamında da önemli bir şehir burası. Şu anda kalenin orada işte o eski bölgede yürüyüşümüzü sürdürüyoruz. Burada işte küçük o dediğim kiliseye doğru gidiyoruz. O kilise de açık oluyor, girebiliyorsunuz oraya da. Geldiğiniz zaman orayı da rotanıza ekleyin. Yani burayı da gezin. Çünkü ki güzel minik bir kilise olmasına rağmen keyifli bir şeyi var, görüntüsü var. Tabii Kavala sadece eski şehir olarak düşünmeyin. Deniz turizmi de hayli şey. Şu anda da gördüğünüz gibi Kavalalı çocuklar denizin tadını çıkartıyorlar. Buradan denize giriyorlar, suya atlıyorlar. O bayağı eğleniyorlardı o an orada. Biz de onları izlerken bayağı bir keyif aldık. İlk başta onları izledik. Sonra kiliseye yöneldik. Sonra kiliseyi bir gezdik. Hem dışından böyle bir fotoğraf çekindik. Çünkü mimari açıdan da çok güzel bir kilise. Tam tepe noktada bulunması açısından da güzel. Çünkü çok sessiz sakin bu arada. Evet, bu Yunanistan'ın en önemli şeylerinden bir tanesi de bu. Ne kadar turistik bir zamanda giderseniz gidin mutlaka böyle çok sessiz sakin bir ana denk gelebiliyorsunuz. Şu anda da kilisenin içini görüyorsunuz. Buradaki bu mihrap bölümü ahşaptan ve hayli etkileyici. Onun dışında daha minimal bir mimariye sahip ama keyifli bir rota oluşturduğunuz zaman, burasını da gördüğünüz zaman hoşunuza gidecektir. En azından hınca hınç bir kalabalığın içerisine girmemek bile başlı başına bir keyif unsuru.
İşte eski şehrin o Osmanlı ve Yunan mimarisinin örneklerinden bir yapıyı tekrar gördünüz. Video biraz böyle bir parça parça oldu. Bu anlamda kusura bakmayın. Ama siz gene de beğenip takip etmeyi unutmayın. Videoyu yaparken ara ara araya farklı görüntüler koydum. Biraz bilinçli oldu, biraz bilinçsiz oldu. Hem oradan hem oradan oldu. Bu şehrin merkezinin içerisindeki bir kilise. Şehrin merkezinde çok hemen limanın arka bölümünde inanılmaz işlemeleri var. Çok güzel. Böyle rengarenk görüyorsunuz zaten şu an videoda da. Bu şehrin merkezindeki bu yer aslında İbrahim Paşa Camisi Osmanlı döneminde ama daha sonra kiliseye çevrilmiş. Agios Nikolas Kilisesi haline dönüşmüş durumda. Özellikle içerisindeki yapılan değişikliklerle tam bir ibadethane, kilise olarak Hristiyanlık için, Hristiyanlar için önemli bir yer haline getirilmiş. İçerisinde gayet güzel, bunların tam adlarını bilmiyorum ama resimler diyeyim, resimler var. Bunları görebilirsiniz. Tavan işlemeleri falan bayağı güzel olmuş. Tekrar çocuklara döndük ve hop denize girerken ki şeyleri az önce bahsettiğim gibi biraz oradan biraz buradan oldu. İşte bu biraz oradan biraz buradan hem dikkat dağınıklığı yaratıyor belki ama bir taraftan da video biraz eğlenceli olsun. Evet, bizimki de şu anda kedinin ciğere baktığı gibi bakıyor. O giremiyor. Diğer çocukları izliyor. Tepe bölgesindeki, kale bölgesindeki son görüntülerimiz bu görüntüler. Buradaki işte o dediğim yapıyı görüyorsunuz şimdi. Bunun içini az önce hep beraber zaten gezdik, gördük. Tepe bölgesinden, yani Paganias bölgesinden, eski şehir bölgesinden, Kavala'yı en güzel görebileceğiniz yerlerden, tepelerden birinden tekrar aşağıya iniyoruz ve Kavalalı Mehmet Ali Paşa'ya da hoşça kal diyoruz. Osmanlı tarihi açısından dediğim gibi hoş bir adam, kişi olmasa da burada şeyini tutuyorlar tabii ki. Bu da onun konağı, kendi konağı gördüğünüz yer.
Şimdi Kavala şehir merkezinden biz Livi House'un önerisiyle eski limana geldik. Neden geldik eski limana? Burası eski liman bölgesi. Arabayla bir 15-20 dakikalık bir yer. Burada çok güzel restoranlar var. Yan yana 2-3 tane restoran var. Bu restoranlarda özellikle önerdiler. Burada yemeğinizi yiyebilirsiniz. Deniz ürünleri çok lezzetlidir diye. Ama bölgenin kendisi de böyle hafif bir koy olduğu için görüntü olarak çok güzel. Etrafını böyle gezebiliyorsunuz ve şu anda da işte o restoranları görüyorsunuz. Tam karşıdaki o tenteli yerler restoranlar. Onların orada yemeğimizi yedik. Bir akşam da orada yemek yedik. Çok güzel deniz mahsulleri var, deniz ürünleri var. Fiyatlar bir tık merkezden yukarıdaydı. Fakat çok lezzetliydi. Yani onu belirtmek isterim. Her şey, yani salatasından işte kabak kızartmasına kadar burayı özellikle öneririm size. Ama dediğim gibi bir tık yukarıda yani fiyatlar, onu da söylemeden edemeyeceğim. Ama eski liman bölgesine, eski Kavala Limanı bölgesine geçebilirsiniz. Bu gördüğünüzde ünlü bir Yunan birası. Burada güzel zaman geçirebilirsiniz. Yemeğinizi yedikten sonra da güzel bir yürüyüş yapabilirsiniz. Çünkü o anlamda keyifli bir yer. Yürüyüş anlamında da keyifli bir yer. Böyle eski takalar, balıkçı barınağı gibi gözüküyor. İnsanlar bayağı ilgi gösteriyor bu bölgeye. Menü, Türkçe menü de var. Rahatlıkla o yüzden bu sipariş verebilirsiniz Türkçe menüsünden. Eski limanın güzel görüntülerinden sonra Kavala'ya tekrar geri indik. Şimdi biz indikten sonra bir baktık bir curcuna var. <laughs> Yani curcuna da demeyeyim de böyle bir mehter takımı gibi böyle bir şey geçiyor, ayinler yapılıyor falan. Ne olduğunu ilk başta anlayamadık ya, ne oluyor falan diye ilgimizi çekti bayağı bir. Sonra anladık ki Türklerden, Osmanlı'dan <laughs> kurtuluşuyla ilgili bir törenmiş. Tam o güne denk gelmişiz. Az önce söylediğim o camiden kiliseye çevrilmiş olan yerde yapılıyor. Belediye başkanından oranın en yüksek mertebe piskoposuna kadar herkes oradaydı ve halk da çok yoğun ilgi gösteriyordu. Biz de girdik aralarına, biraz izledik tabii töreni.
Πνεύματι νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων.
Ειρήνη πάσι.
Τας κεφαλάς ημών τω Κυρίω κλίνομεν.
Δέσποτα πολυέλεε, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, πρεσβείες Παναχράντου Δεσποίνης ημών Θεοτόκου και Παρθένου Μαρίας, δυνάμει τιμίου και ζωοποιού Σταυρού, προστασίας των τιμίων επουρανίων δυνάμεων σωμάτων, ικεσίας του τιμίου ενδόξου προφήτου προδρόμου και βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων Ενδόξων και Πανευφήμων Αποστόλων, των Αγίων Ενδόξων και Καλλινικών Μαρτύρων, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων Ηλίας, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων Ιωακείμ και Άννης και του Αγίου Ενδόξου και Πανευφήμου Αποστόλου.
Evet, Dedeağaç ve Kavala'dan şimdilik bu kadar. Merak ettiklerinizi yorumlarda sorarsanız her yoruma mutlaka cevap vermeye çalışıyorum. Beğenip abone olmayı da unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın.